Şöyle gözlüğü çıkarınca uzağı görememek miyopi. Böyle yakına baktığında görememek hipermetropi. Bir de astigmat var diyorlar. Ben de çok fena. O astigmat ne biliyor musunuz? Farklı boyutlarda kırma bozukluğu. O farklı boyutlarda kıramıyorsa eğer şekilleri bazen eğri, görme durumları ortaya çıkabilir. İşte bunları muhteşem gözlükler düzeltiyor artık. Bir de benim yaşıma gelince presbiyopi diye bir şey çıkıyor. Artık geçen zamana dayanamayan göz şeklini değiştiriyor ve yakını görememek ortaya çıkıyor. En çok şikayet ışık yetmiyor gibi geliyor. Görme alanındaki farklı görüntüler çok önemli. Mesela şimşek mi çakıyor? Ya da gözünüzün önünde renkli ya da siyah kurumlar mı uçuşuyor? Bunlar göz doktoruna gitmek için acil belirtiler. Aman unutmayın, göz ağrısı çok daha önemli. Bu göz tansiyonunun yüksekliğine delalet edebilir. Ne olur göz sağlığınızı koruyun. Yılda en az bir kez bir göz doktoruna muayene olun. Görme sorunları hem trafikte bizi hem sizi hem de günlük yaşamımızı çok etkiliyor. Ben bu muhteşem gözlüğü çok seviyorum. Çünkü teknoloji artık o kadar gelişti ki bütün görme kusurlarımı bir camda toplayabiliyorlar. Lens takanlar süper. Şimdi korneayı çizen ameliyatlar ya da göz içi akıllı lensler çözüm olabilir. Ama bunlar gereğinde ve gerçek endikasyonlarında kullanılmalı. Sevgilerimle, saygılarımla gözünüze dikkat edin.